Arkadaşlar herkese selamlar. Cihan bugün neredeyiz?
Selamlar. Bugün Sayın Avukat Ceyda Hanım'ın yanındayız. Onu ziyarete geldik. Sizinle hem sizin de işinize yarayacak şirket açılım videosunun çekimine geldik.
Ceyda'yı tanıyan aslında çok fazla arkadaş var.
Zaten Ceyda bizim bu üçüncü videomuza konuk oluyor.
Evet.
İlk değil, son da olmaz diyorum ben.
Sonda olmaz.
O zaman yavaştan sorularımıza geçelim. Ceyda, sen bir şey mi diyeceksin?
Tamam. Çok hızlı bir geçiş olayı gibi düşündüm de çok hızlı olmuyor.
Tamam.
Kendini tanıtır mısın?
O zaman Ceyda sen kendini tanıtır mısın bizlere?
Herkese öncelikle tekrardan merhaba. 4 yıldan sonra sanırım ilk videomuz.
Evet.
Ben de sizin gibi buraya dil okuluna gelmiştim ve staj yapmıştım burada bir hukuk firmasında. Şimdi burada kendim bir avukat olarak ve legal advisor olarak çalışıyorum. Lokal bir firmada, Fatma Hanımlar'da, Fatma Alşehri ofisinde, downtown'da legal advisor olarak çalışıyorum. Aynı zamanda şirket açılışları için de kendi şirketimi kurdum 3 ay öncesi. Böyle açıkçası.
Legal advisor dediğim legal advisor arkadaşlar. Türkçe, İngilizce bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum bunu.
Evet. Hukuk
Hukuk konusundaki sizlere danışmanlık. Hani burada
danışman.
Hukuk danışmanı.
Evet.
atıyorum Cihan, burada başınıza bir şey geldi. Doğru mudur hocam? Tekrardan bunu şey yaparsınız.
Evet.
Atıyorum buraya turist olarak geldiniz veya iş insanısınız burada. Başınıza istemediğiniz şeyler geldi ve hukukla ilgili sorularınız olduğu zaman da aynı zamanda
Başınız belaya girdi yani, değil mi?
Hı hı.
başınız belaya girdiği zaman da sizi kurtarabilecek olan kişilerden biri, evet,
Aslında suç şeylere bakıyorsun ceza.
Evet.
suç ceza her şeye bakan aslında Ceyda diyebiliriz yani.
Evet. Evet, lokal partnerlerimizle birlikte.
Evet.
Aynı zamanda ben İstanbul Barosu'na kayıtlı avukatım. 4 yıl öncesi sadece hukuk mezunuydum. <laughs> Şimdi artık İstanbul Barosu'na kayıtlı ve buradaki divanda legal advisor olarak kayıtlı bir avukatım.
Yerli Saul Goodman diyebilir miyiz senin için? Başımız zora
<laughs>
<laughs> Yani sadece aslında şirket kurulumu için değil, dediğim gibi
düştüğünde kurtaracak.
Evet.
başınıza bir şey geldiği zaman da bir ulaşın derim ben. O zaman Cihan sorumuza geçelim.
Peki biz nasıl tanıştık?
Ona gelelim arkadaşlar. Ceyda Hanım, biz nasıl tanıştık? Okulda aslında tanıştık.
Evet.
Yani zaten biz aynı dönem geldik.
Aynı dönem geldik
Aynı gün
Aynı
arkadaşlar. Aynı
geldik.
hafta.
gün geldik yani arkadaşlar.
Aynı gün bile olabilir hatta.
Ve şöyle bir iddia atıyorum ortaya ben.
Evet.
O sezondan bu sezona kadar bu kadar uzun kalabilen başka insan grubu yok.
Yok.
Ki biz kaldık o zaman da.
Yani
Evet.
Yani bizden sonra gelip kalanlar olmuştur illaki de.
başka da yok arkadaşlar. Kalıp ve gidenler oldu.
Bizim dönemde ben bir tek Ceyda'yı tanıyorum yani.
Evet.
Bizde gelip ve kalan.
Böyle bir durum da var yani. O yüzden burası Winner Club diyebilir miyiz?
Evet. Sadece siz varsınız.
İleride belki daha çok yani.
Ya da sabırla.
Aynen. Doğru yani.
Sabırla.
Sonuçta sen bir Türkiye'ye dönüp geri geldin sanırım tekrar.
Evet, çok büyük bir sabır. Evet, çünkü staj dönemimiz var bizim Türkiye'de. 6 aylık boyunca mahkemelerde staj görüyoruz ve yurt dışı çıkma yasağı oluyor o dönemde. O yüzden sonrasında 6 ay, geri kalan 6 ay kısmında stajı toplamda bir yıl. O bittikten sonra buraya tekrardan geldim. Bir teklif aldım. Yine başladık burada. Staj yaptığım ilk firmada. Şimdi bir lokal firmayla artık çalışıyorum. Ve kendi yasal danışmanlık firmam var. O da şirket kurumları ve şirket süreçlerini yönetme, sözleşme hazırlama vesaire. Genellikle Türk, yani müvekkillerimin %99'u, yalan söylemeyeceğim, İstanbul Barosu'ndan beni öneren avukat arkadaşlarımdan ya da oradan buradan referansla gelen kişiler.
Yani sonuçta sen de işini düzgün yapmasan onlar da sana referans olmazlardı.
Evet.
Sen de demek ki işini düzgün ve kaliteli yapıyorsun. Aynı zamanda şunu da söyleyeceğim. Hani o kadar yıldan sonra mesela bir arkadaşımızı böyle başarmış bir şekilde görmek bizi de mutlu ediyor arkadaşlar.
Yani aynı şekilde.
Çünkü hani biz dil okulunda gördüğümüz, o tanıştığımız bir arkadaş. Şimdi onu buralarda görmek gerçekten mutluluk verici. Peki, şimdi sen şirket kuruyorum dedin.
Hı hı.
İnsanlar bunu merak ediyor. Dubai'de hani bazı insanlar şey yapıyor her zaman. Türk insan bizi bilirsin.
Hı hı.
Hani emlakçılarda da var.
Emlakçılarda var. Kendim ev alabilir miyim?
Hani ben kendim halledebilir miyim? Araya birini koymadan işte şirketi şunu yapabilir miyim? Dil okulu mesela biz satıyoruz. İşte bunlara para yedirmeden ben acaba kayıt olabilir miyim diye düşünen insanlar var. İnsanlar Dubai'de şirket kendi başına kurabilir mi?
Şöyle Cihan, aslında bu mümkün. Hani yalan söylemeyeceğim ben <laughs> gerçekleri söyleyeyim. Bu mümkün. Şirket açabilirsiniz. Ama maalesef Türkiye'den gelenler Dubai'nin, yani Birleşik Arap Emirlikleri'nin her gün bir regülasyonları değişiyor. Geçen yıl mesela Corporation Tax'la tanıştım ve Corporation Tax kaydı, yani kurumlar vergisi kaydı Türkçesi. Bunun kayıt süreci nasıl yapılır? Yani birçok müvekkil kendi başına açmış ya da iyi bir danışmanla çalışmadığında 10 bin dirhem ceza ve her ay bunun cezası alındı. Yani aslında şirket kuruluşu evet daha pahalıya geldi ve durduk yere devlete 20 bin 30 bin dirhem ödüyorsunuz.
Daha pahalıya gelmiş oldu. Tabii.
Bunun gibi tek bu değil, compliance kısmı, yani şirket açılışı sürecinde bir security aşaması var. Oradan geçemeyebilirler çünkü önemli olan o belgelerin, o dosyanın toplanması ve istenilen şeklinde toplanması ve artık Türklere karşı da maalesef, hani bunu yanlış anlaşılmasın, eskisi kadar kolay şirket açılmıyor. Daha fazla doküman istiyorlar.
Neden peki? Bunun sebebi nedir?
Bunun sebebi birçok, yani popülasyon çok arttı. Türk popülasyonu. Yani 4 yıl öncesi hatırlar mısınız? Yani ben markete gittiğimde Türk sesi duymak inanılmaz bir durumdu.
Kimse yoktu.
Şimdi artık böyle hani kafanızı çeviriyorsunuz.
Her yerde var.
Her yerde Türk.
Ekonomi Türkiye'deki sabit olmayan bir ekonomi var. Bu yüzden buraya normali de geliyor, işte çok zengini de geliyor, çok alt işçisi de geliyor.
Hırlısı da geliyor, hırsız da geliyor.
Evet, aynen onu demek istiyorum aslında <laughs> kısacası. O yüzden baya baya zorladılar artık yani Türklere karşı. Tabii ki de bir Hindistanlı, Pakistanlı gibi değil.
Ya burada zaten ben bir şey daha söylemek istiyorum.
Ama evet,
Ya her zaman bir bilenle, bu işi yapan biriyle çalışmak arkadaşlar.
Dil her yerde öyle bence.
Dünyanın neresine giderseniz gidin.
Aynen.
Ve özellikle Türkçe konuşan birisi var ortada.
evet,
Tabii.
Yani biriyle çalışmanız sizin için daha iyi olur. Aynı şekilde ben kendi işimde emlakta da görüyorum bunu.
evet.
Sen dil okulunda da görüyorsun abi bunu.
Tabii.
İnsanlar genelde mutsuz kalıyorlar. Çünkü yanlış
Evet.
Ya bir eksik kalıyor.
ya eksik kalıyorlar.
Belli yerler eksik kalabiliyor.
Yanlış ve eksik kalıyorlar diyebilirim.
Ben bir virgül vurayım, yani buraya bir şey koyayım. Gerçekten öyle. Birçok müvekkilim hatta dava konularında. Sonuçta burada legal advisor'ız. Hani ceza davalarında bizim yetkimiz yok. Ama burada lokal partnerlerle çalıştığımız için birlikte çalışıyoruz. Fakat bazen direkt Türkler hani buradaki direkt avukata gidiyor, Arap avukata ama kendini anlatamıyor istediği gibi.
Evet.
Bu sefer davadan hani istediği sonucu alamıyor ya da kaybediyor ya da cezaevine giriyor. Bunun gibi süreç oluyor. Çünkü karşı tarafı iyi anlamıyor. Hukuk dili zaten hani bir farklı bir dil. Bir de bunun üzerine İngilizce ekleyin.
Tabii.
Karşı tarafı anlayamıyorlar. Ve birçok müvekkilim hatta ilk önce bir yanlış anlaşılmazsa Mısırlı avukatlardan dolandırılıp bana gelmiş oluyorlar genellikle.
Hmm.
Hatta böyle aa diyorlar Ceyda Hanım işte şu şu fiyata biz aslında ilk başta anlaştık ama sözleşmeye göre benden şunu istedi, 3 istedi, 4 istedi, 5 istedi. O evet aynen bir de o imzalamış oluyor avukatlık sözleşmesini.
E tabii sen de anlamayınca. Tabii. Mecbursun artık.
Ve bir de yani aynı şekilde güvenilirlik olayı da var ya burada.
Artık öyle oluyor. Evet.
Arkadaşlar bizim kanalımıza konuk alınan biri zaten Cihan.
Yani o zaten bir sorun çıkmadı ama kendisi de 4 yıldır burada zaten.
Genelde güvenilir ol. <laughs> Genelde güvenilir ol.
Evet.
Videolarda yüzü var hani bizim de tanıdığımız bildiğimiz bir insan.
Genelde güvenilir ol.
Öyle olmasa biz zaten gelip video çekmezdik.
Çünkü normalde arkadaşlar bu video bize uzun zamandır, yaklaşık 2 senedir böyle video yapın diye bir teklif geliyor. Biz 2 senedir birileriyle görüşüyoruz.
Şirket açma videosu. Evet.
2 senedir birileriyle görüşüyoruz ve bir şekilde biz bunu iptal ediyoruz arkadaşlar.
Güvenemediğimiz insanlar olduğu için.
Güvenemediğimiz insanlar oluyor. Veyahut işte 15 tane şeyi aynı anda yapmaya çalışan insanlar olduğu için vazgeçiyoruz.
Evet.
Her neyse. Ceyda Hanım. Bir şirket yani ortalama olarak bugün bir insan geldiği zaman kaç para oluyor bir şirket kurulumu?
Hı hı.
Bir de neye göre fiyatlar artıyor? Bunu belirtebilir miyiz acaba?
Şimdi Eren şöyle konuşalım ilk önce şöyle bir gruplayalım. Yani şirketin türü hangi alanda, hangi yargı yetkisinde, hangi aktiviteyle açılacağına bağlı olarak şirketin kuruluş ücretleri artıp azalabiliyor.
Yani şu an en ortalaması Dubai'de başlangıç fiyatları 25 bin dirhem gibi bir ücretle oluyor. Tabii bunun daha aşağısı olur, daha yukarısı olabiliyor. Çok minimum fiyatlar söylüyorum. Ama aktivite ve hangi pazara hitap etmek istedikleri o şirketin fiyatlarını, o şirketin kuruluş ücretlerini arttırıyor ve azaltıyor.
Çalışan sayısı da mesela atıyorum artıyor değil mi?
Tabii ki de. Tabii ki de. Yani evet, vize yani kota alınıyor burada şirket açılırken işte kaç tane
Vize olayı var.
10 ile 100 aynı değildir yani.
evet, kesinlikle değil. Hatta onun için mesela fiziki ofis zorunlu olabiliyor. Yani bunun gibi dediğim gibi ben şu an burada hani sana kesin bir rakam veremem. Yani insanlara burada kesin bir rakam veremem. Çünkü evet, 25 bin Dubai için söylüyorum.
Başlangıç için ama 25 bin diyorsun yani.
Çünkü diğer eyaletlerde çok daha uyguna kuruluyor.
Ne kadar mesela?
Yani 15 bin dirheme kurulduğu oluyor. Yani vizeyle birlikte bu. Hani lisans değil.
Peki bu 25 bin dirhemin içine neler dahil?
Hı hı.
Ben bunu merak ediyorum.
25 bin dirhem içinde danışmanlık benim ücretim ilk önce. Trade license, Corporation Certificate dedikleri şey, Establishment Card ve
Tamam.
Banka açılışı falan var mı?
banka açılışı aktivitenin zorluğuna göre ben ona ekstra bazen alıyorum.
Basit bir şey için ama daha fazla tabii.
Evet, ya banka açılışı burada inanın security aşaması kadar zor oluyor bu arada.
Hmm.
Burada banka açılışı açmak kolay değil. Onun da böyle hukuki olarak şeyi var aslında. Onu da söyleyeyim. Burada ilk expatlar ilk zamanlar çok insan buradan kredi alıp kaçtığı için bir daha bu ülkeye gelmediği için
Böyle Türklerin de hikayesini duyuyoruz.
Tabii.
yani tek Türk değil aslında, tüm olarak Ruslar da özellikle.
Peki tabii ki.
Kimseyi burada hani spesifik olarak yargılamak istemiyorum. Genel olarak Dubai'nin banka polisisi Central Bank'tan oluşuyor ve orada hani böyle bir şey var. Banka açılışları çok çok irdeleyerek yapılıyor.
Cihan sen şunu ben sana söyleyeyim şey ver. Bir de arkadaşlar bu 25 bin dirhem dedik ama Cihan bir güzel bir haber versene şuraya bir ortaya.
Arkadaşlar bu videoyu izleyenler için sadece Chef and Vet'ten geldiklerini söylerlerse eğer Ceyda'ya, Ceyda onlara küçük bir indirim yapacak. %5 diye söyledik.
Evet, %5.
Bu söylediği fiyatın üstüne %5 indirim alacaksınız arkadaşlar. Bu da Chef and Vet'in size bir hediyesi olsun.
Şefak yaşadı.
İlk şirketiniz biraz daha olsa indirimli.
Şefak yaşadı.
Bizden bir çorba içersiniz.
<laughs> Biz de kahve ısmarlarız orada.
<laughs> Aynen olabilir. Bu teklife açığız her zaman. Diğer sorumuz
Diğer sorumuz neydi Cihan abi? Diğer sorumuz. Tamam.
restoran açmak için vesaire.
Peki Ceyda, şöyle bir sorum var benim. Çok fazla sıkça alıyoruz aslında bunu. Atıyorum ben bir restoran açmak istiyorum. Ben bir berber salonu açmak istiyorum. Ben bir futbol sahası açmak istiyorum.
Hı hı.
Fark etmez. Benim yine bunun için bir şirket kurmam,
Fiziki bir iş yeri diyorsun yani.
Hı hı.
fiziki iş yeri plus veyahut online bir iş yeri.
Fiziki iş.
Bugün mesela benim bir şöyle bir durumum var. Yatırımcım.
Hı hı.
Onunla da video gelecek bu arada. Benden geldi. Evini aldı. Daha sonrasında da bugün ona yardıma gitmiştim bir konuda. Kendisi araba alıp satım yapıyor.
Hı hı.
Mesela oradan bir para kazanıyor değil mi? Bu konularda bile mesela bir şirket gerekli mi?
Evet.
Kendisi açmayı düşünüyor bu arada. Sana danışacak. Kendisinin şirketi var. Sana ekstra danışacak bu arada. İşte bunlar için bir şirket kurulumu gerekiyor mu? Veyahut işte burada basit ticaretler için bir şirket kurulumu gerekiyor mu? İşte Amazon ticaret olsun, başka ticaretler olsun, online ticaret olsun. Yine de şirket gerekiyor mu? Benim sorum bu aslında. Hem fiziki hem online olan şeyler için.
Burada bir sürü aktiviteli şirketler söyledin. Dubai'de, yani Türkiye'de şöyle bir sistem var. İşte kasapçı emlak dükkanı falan açabiliyor aynı lisansa bağlı olarak. Ama Dubai'de maalesef, maalesef değil, bayağı katı bir şekilde sen emlakçıysan aynı lisans altında kasap dükkanı açamazsın. Yani ne kadar aynı sahibi olsan da onur aynı olsa da açamazsın. Yani evet, yani çok spesifik bir örnek vereceğim belki, çok detay.
Holding açabilirsin ama yani.
Saatlik araba kiralamakla günlük araba kiralamanın bile lisansları farklı. Yani lisansları aynı olup aktivite alanları, faaliyetleri farklı ve onları ikisini aynı anda birleştiremezsin. Ayrı ayrı lisans alman gerekiyor.
Benim mesela bir örnek vereyim ben de buna.
Yani
Benim eski çalıştığım veteriner kliniğinde veteriner kliniğinin lisansı ayrı, şirketi ayrı, daycare'ın şirketi ayrı ve şeyin şirketi ayrıydı.
satış falan yapıyorlar.
Satış aynen yapılan yerin hepsinin üç ayrı şirket vardı yani.
Evet. Yani baktığınızda yine hani bana diyorlar ya niye kendi şirketin ayrı, burası niye ayrı? O da bir örnek aslında. Çünkü burada dava için bir legal advisor olarak çalışman gerekiyor ve buradaki divana kayıtlı olman gerekiyor. Bunu çok önemsiyorum açıkçası. Bir de şirket açılışı için de corporate service provider tarzında, yani bunun danışmanlığı aktivitesi alınması gerekiyor. O aktivite yoksa yapılması yasalara evet.
Aykırı oluyor.
Hmm.
Yani bir şirket gerekli aslında. Burada restoran açmak isteyen de sizi bulmak zorunda.
Tabii ki de. Hatta restoran açılma süreci de birçok sadece belediyeden değil, onay değil.
Çok zormuş sanırsam. Odun ateşi falan koymak bile mesela işte ızgara falan bize anlatıyorlardı ya Can, restoran sahipleri.
Hmm, hı hı.
Evet.
Böyle konularda da hakim misiniz acaba?
Katı kurallara tabii.
Evet, kesinlikle.
İşte o yüzden kendi başınıza
Business plan istiyorlar. Yani tabii onun restoranın türüne göre de değişir. Yani içinde evet alkol olacaksa bir otele bağlı olması gerekiyor.
ama hakimsin sen.
Alkol izni için de genellikle dikkat edersiniz. Bir palme bakın, hepsinin bir otele bağlılığı var. Yani
Bağlı olmayanlar da var. Onlar nasıl alıyor?
hangileri?
Mesela güzel bir soru.
Düşünürsen
Öyle bir şey vardır dünyada.
Düşünüyorum mesela.
hiç hepsi otellere bağlı. Dikkat edin.
Neyse. Bu şirket atıyorum şu an bize biri ulaştı. Diyor ki Ceyda Hanım bana şirket kurar mısınız? Ne gerekli?
Bir pasaport, <laughs> bir vesikalık fotoğraf, beyaz arka plan olacak.
Ve de anne baba ismi ilk olarak ve din. <laughs> Bu önemli oluyor.
Din var mı harbiden?
Evet, dini soruyorlar. Ama bu çok hani herhangi bir din, yani Hristiyan olması vesaire.
Kanıtlamana gerek yok yani.
Evet, kanıtlamana gerek yok.
Yok dersem yok mu mesela?
Yok, o bir suç. O bir ceza. Burada ateist olmak büyük bir ceza ve hapislik bir ceza.
Yani
Evet.
Ya herhangi bir şey söylersin
herhangi bir şey söylemem
Ya
canım sen de yani.
lazım.
evet, yani bir şeye inanman lazım.
Biz diniz de.
Evet. Evet.
Söylersin, ne olacak? Bu kadar mı?
Yani ilk başlangıç olarak bunları alıyoruz.
Bir de 25.000 dirhem.
Bir de 25.000 lira ha?
Ya tabii ki de bunlar harç bedelleri ödeniyor.
Artı %5 indirim.
Tabii.
Bir de Cihan, bir şey daha soracağım mesela.
1200 dirhem indirim.
Şu soruyu ekler miyiz acaba? Türkiye'de yaşayan biri uzaktan şirket kurabiliyor mu?
Evet, buraya gelmeden bütün müvekkillerim kuruyor. Sadece buraya medikal test için ve
ID kart için değil mi?
ID kart, yani orada ilk önce bir medikal test var. Bu Dubai'nin kanunlarından biri kanına ve röntgenine bakıyor. Herhangi bir bulaşıcı hastalık var mı yok mu? Amaç bu aslında. Ya da bir uyuşturucu vesaire. O kan testinin böyle medikal fittir diye bir yazı alıyorsunuz. Ondan sonrasında fingerprints denildikleri mühür, yani el parmak izi, pardon, parmak izinin alınıyor ama bu parmak izi bir kereliğine oluyor. Yani siz o 2 yılda bir burada vizeler 2 yılda bir yenileniyor.
Evet.
Bu arada belki bunu söylemedik. Yok, 3 yılda 3 yılda 2 yıla indirildi.
2, 3. Sen 3'ü mü aldın?
O tabii ki de hani 2 ise yani
2 benimki de. 2 2.
2, 2 alıyor mu?
kazanılmış hak denilen bir şey var. Hani o 3 yıllık olanlar belki şu an dolmuş da olabilir.
Sözleşme 3.
Sözleşme bize 2.
Vize 2.
Evet.
Benim vizem şu an doluyor mesela. Şirkette yenileyeceğim bir de.
Eskiden de 3 yıllık. Eskiden de 2021'de, yani yanlış olmasın tekrardan onu teyit edilir. 2021'de kalktı o.
Artık 2.
Artık 2 yıl. Ve işte Golden Vize olayı var 10 yıllık.
Böyle bir soru geliyor arkadaşlar genelde. Ve internette ben bununla ilgili bir tane video izledim. Diyor ki ben diyor Türkiye'de lüks bir araba alamıyorum. Bir Lamborghini süremiyorum. Bir Porsche süremiyorum. Bir neydi abi bizim Kadir abinin istediği araba? Bentayga. Heh. Bentayga mesela orada da sürebiliyor da pahalı diyor. Bentley Bentayga.
Bentley.
Bentley Bentayga orada pahalı diyor mesela. Burada mesela çok ucuza bir şekilde alabiliyor.
Evet.
Buradan alıp 6 ay burada yaşadığı zaman Türkiye'ye 2 yıl boyunca bırakabiliyor arabasını.
Hı hı.
Böyle bir kuralımız var bizim Türkiye olarak. Siz daha hakimsiniz tabii ki. Ben buraya gelip bir şirket açsam ben alıp gidebilir miyim oraya?
Hı hı. 6 ay burada yaşadıktan sonra evet.
Sadece şirketin bunun için olabilir mi peki? Hani bunu soruyorum.
Ya açılır.
Ya olabilir yani.
Çok basit bir şirket açılır.
Olur yani.
Evet.
Tamam işte bu sorunun cevabı için Cihan.
Vize alınır. 6 aylık burada yaşanılır. Sonrasında istedikleri gibi 2 yıl boyunca Türkiye'de. O zaten Türkiye'nin kanunları, yani Türkiye'nin şeyi.
Tamam, sadece bunun için gelmek isteyen insanlar oluyor mesela lüks araba götürmek için.
Evet, ilginç.
6 ay burada kalması gerekiyor ama.
Bu arada bir çok sevdiğim müvekkilimin videosunda onu gördüm. Mercedes'in bu siyah, çok anlamıyorum, çok özür dilerim. Böyle siyah çok hani Jeep tarzında bir modeli var ya.
Bizim istediğimiz mi acaba?
G kasa pardon.
Hmm.
Evet şimdi G kasa Türkiye'de 23 milyon TL falan herhalde.
Bizim o istediğimiz değil. Evet.
Ve ikinci el yani birinci el değil. Burada 7 milyon dirhem, 7 milyon TL pardon.
700 milyon.
Aynen 7 milyon. Yani insan baktığında burada ev falan alıyor üstüne yani.
Evet. Üstüne ev alıyor, şey alıyor.
<laughs> Evet yani.
İşte zaten
Evet.
Öyle Türkiye'de vergisi işte zaten. Yani lüks araba vergisi fazla.
Evet. Zaten en büyük ona da değinelim bence. En büyük avantajlarından biri şirket kurulmasının hani burada yaşamak değil tek vergi olayı çok avantajlı. Yani Dubai 2023 yılına kadar %0 bir vergiyleydi. Yani bu free zone bölgeleri ve serbest bölge bölgeleri için, şirketler için söylüyorum. Şimdi artık %9'luk bir vergi oranı var.
herkes için mi? Her şirket için mi %9?
Yok. Onda da bir şey var aslında. 375 bin dirhemlik profit yani kar yaptığınızda %9 vergiye zorunluluk var. Tekrar
Kar. Kazanç değil.
Yıl boyunca mı?
Yıl boyunca mı?
evet yıl boyunca yıllık artık raporlamalar çıktı. İşte eskiden bunlar yoktu. Yani evet şimdi işte onu diyoruz. Hani bir danışmanla çalışmanız sizin her gün güncel haberleri ve güncel regülasyonları, güncel hukuku takip etmeniz ve ona göre şirketinizi o kalıba sokmanız. Çünkü aksi takdirde burada gerçekten çok yüksek cezalarla şirket karşı karşıya kalıyor.
Benim şöyle bir sorum daha var. Atıyorum sen birine şirket açtın mesela. Atıyorum belki şu zamana kadar 100 kişiye şirket açtın.
Hı hı.
Bir kural geldiği zaman hepsine tek tek bunları iletiyor musun? Ha bakın arkadaşlar böyle böyle bir şey geldi haberiniz olsun tarzında, yoksa bunlar da ekstra bir ücrete dahil mi?
Evet evet hepsine gönderiyoruz.
Merak ettim.
Yok yok hepsi, ben hepsine gönderiyorum yani. Benim müvekkillerimle hep böyle yani zaten aile gibi oluyoruz biz ya.
Aynen.
Gerçekten hani ben çok mutluyum. Yani Türkiye'ye gittiğimde beni böyle misafir olarak ağırlarlar. Böyle o kadar tatlılar ki yani gerçekten hani ben hiç kimse buraya da taşınanlar oldu. Ailece taşınanlar oldu. Hatta okula yazdırmaya falan İngilizcesi yetmiyordu müvekkilimin. Okula yazdırmaya falan gittik. Çünkü yani zaten eğitim burada inanılmaz güzel. Ben çocuklar için inanılmaz öneriyorum. Yani çocuk 10 yani daha 10 yaşında ya da 5 yaşında.
10 dil biliyor.
Evet ve 10 10 evet
<laughs> Ama nerede? Benim yeğenlerim burada okuyor. Oradan hakimiz. Çocuklar 5 dil biliyor yani.
yani inanılmaz.
Arapça, İngilizce, Fransızca.
Tek o da değil. Yani düşünsene o çocuğun iş yapma potansiyelini. İtalya'dan tanıyor birisi.
Tanıştığı insanlar çok iyi.
İşte evet. Evet.
Böyle güzel güzel insanlar çocuklarla tanışıyor.
Evet.
Ben erkekler için, erkek çocuklar için biraz daha zorlayıcı bir server'ın hani daha zorlayıcı bir yerde büyümesini isterim ama kız çocuklar için falan çok güzel olabilir.
Çok güzel. Yani bilmiyorum ben açıkçası eğitim işte konudan konuya atladım.
Hayır, ayrımcılık derken bir dünya bu kadar yumuşak bir yer değil ya kanka.
Evet.
Bu kadar güvenli bir yer değil ya aslında dünya.
Evet.
Sadece Dubai'de hani Dubai çok güvenli bir yer.
Evet.
Her şey çok güzel ama dışarıda yarın bir gün Türkiye'de yaşamak durumunda kaldığın zaman da çocuk hani beyni açılması için küçük yaşta böyle bir Daha böyle şey yapabilir.
Hı hı. Evet bir afallayabilir. Aynen.
Her neyse.
Ama yani konudan konuya atladım. Yani dediğim gibi yani böyle aile gibi olduğumuz için hepsini her konuda yardımcı oluyorum. Çünkü buraya yeni taşınıyor, şirket kuruyor, yeni hayat.
Evet.
Yani yok.
Bunlar için ekstra bir şey talep etmiyorsun. Soruları cevaplıyorsun yani.
Evet.
Ben bundayım yani.
Evet.
Ekstra bir danışmanlık yok ayarlarım.
Çünkü şey olmasın.
Evet.
Çünkü duyuyoruz bunu işte adam şirket kurulumu yapıyor.
Evet. Ay,
Daha sonrasında işte bir sorun var diyor. 2000 dirhem daha hani ateşle soruyu.
evet. Ya şöyle bir şey var. Zaten ben böyle her şeyi açık ve konuşuyoruz. Hani atıyorum bu aktivite geliyor adam işte şu aktivitede açılması gerekiyor diyorum. Ama bak bunun riskleri böyle. Bu business plan yapılacak. Böyle bir charge ediliyor. Bazen business plan gerekmiyor ya da o zaman tabii daha farklı oluyor.
Tabii tabii ona ben bir şey demiyorum ama ben sadece işte
Yani ya da sadece belediyeden izin alınmıyor. Bazen Sağlık Bakanlığı'ndan izin alınması gerekiyor, Çevre Bakanlığı'ndan izin alınması gerekiyor gibi. Yani mesela restoranda bunlardan geçmesi gerekiyor.
sana kesinlikle danışılması gerekiyor aslında yani. Ben bunu anladım şu an.
Ya mesela bir proje var. Şu an işte bir kiosk açılacak. O kiosk içinde business plan isteniliyor. Yani bunun gibi, evet. Yani bayağı burası hani katı bir ülke. Ben zaten bu kötü anlamda söylemiyorum bu arada katı ve strict olmasını. Gerçekten hani kuralları olan ve o kurallara uyduğunuzda inanılmaz fırsatlar doğan bir ülke bence. Zaten evet, vergi cenneti.
Denetim var en azından.
Yani bir kere vergi yok yani. 375 bin dirhem bir profit kar yapmanız lazım. Evet, baktığınızda büyük şirketler bunu yapabilir. Ama %9 yine çok dünya oranına vurduğunuzda Türkiye'de %45'lerle boğuşuyor insanlar.
Tabii o çok çok kötü bir şey.
Yani kazandığınızın yarısı.
Diğer sorumuz şirket açıp mortgage ile ev veyahut araba almak mümkün veya kredi almak mümkün mü gibi bir soru.
Ya dediğim gibi daha önce de söyledim. Dubai'de ya da Birleşik Arap Emirlikleri'nde hani banka çok katı kuralları var. Yani bu mümkün. Ben böyle bana böyle gelen hani işte mortgage'a ihtiyacım olacak Ceyda Hanım gibi gelenlere ben hani buradaki bazı teknik yapabileceğimiz bazı legal olarak, asla illegal olarak değil, legal olarak danışmanlık veriyorum ve ona göre bir plan çiziyoruz şirket açılışında ve onun konumunda. Ona göre 6 ay içerisinde kendisi, evet mümkün 6 ay içerisinde.
Böyle şeyler mümkün yani. Peki Cihan şey sorar mısın? Free zone ve anakara olayları nedir? Onu sorar mısın? Farkları nedir?
Onu anlattı aslında.
Çok kısaca anlatır mısın?
Bir onu anlatacağım ama bir de şey denemek istiyorum. Bu arada şirket açıldığında şirketin kredi alabilmesi için 2 yılı doldurması, en az 2 ve 3 yılı doldurması gerekiyor. Ama dediğim gibi hani benden genellikle danışmanlık aldıklarında hani ben onlara bazı legal olarak yapabilecek diğer durumları söyleyebiliyorum.
Bu süreyi kısaltma.
Mortgage peki? Mortgage da 2 yıl mı yoksa sadece kredi de mi 2 yıl?
Mortgage de kredi zaten baktığında hani aynı kategoride.
Mortgage biraz daha hani eve kadar yükselebiliyor yani.
Evet. Yani o bireysele giriyor. Bireysele girdiğinde de yine işte bazı püf noktalar diyeyim artık, nasıl denir?
Ya sen bu süreyi kısaltabiliyor musun?
Hı.
Onu mu söylüyorsun?
Evet, yani 6 ay falan, evet.
Tamam. Tamam.
Teşekkür ederim
Benim tahminim
Yani
hocam.
doğruydu yani.
Çünkü hani burada e, hı?
ne?
Neydi o dizinin ismi?
Ha, Saul Goodman.
Better Call, Better Call Saul.
Saul Goodman. Aynen.
Yani Ceyda'yı aramanız iyi olabilir.
Aynen.
Arkadaşlar Free Zone ve anakara farklılığını hemen kısaca
Evet, belki bunu ilk önce söyleyecektik.
Hemen kısaca. Aynen.
Free zone burada
soruyu sor ama önce bir dakika.
Peki.
hı,
Dubai'de iki farklı şirket kurulumunda bölge var.
hı hı,
Free Zone ve Anakara.
hı hı.
Bunların farkını açıklar mısın?
Aslında iki tane değil, üç tane. Burada üç tane yargı yetkisi var. Bunlardan biri mainland dedikleri anakara, free zone dedikleri serbest bölge ve üçüncüsü de offshore şirketleri. Bu da kıyı şirketleri deniliyor. Bu üçünün farkı ne? Aslında sizin hangi pazara hitap ettiğiniz, hangi pazarda faaliyet gösterdiğinize bağlı olarak değişiyor. Mainland anakara dediğin gibi restoran şirketi, hizmet şirketleri genellikle fiziki olarak bir ticarette bulunan direkt B2C, yani direkt customer'a, müvekkile satış yapılıyorsa ve hizmet gösteriliyorsa o zaman anakara şirketleri.
Hı hı.
Ama free zone'larda genellikle B2B, yani business'tan business'a, yani şirketten şirkete bir iş yapılacaksa ya da aynen, ya da Dubai dışına ticaret yapılacaksa, ihracat, ithalat, Dubai içine değil, Birleşik Arap
E-ticaret falan herhalde. Hmm.
Offshore ne oluyor?
Emirlikleri de. Offshore'da kıyı şirketleri oluyor. Yani transit geçişlerin yapıldığı genellikle. Yani
Çok duyuyoruz da.
Kayman Adaları mesela <laughs> var ya offshore şirket.
Hemen çok duyuyoruz da arkadaşlar.
offshore bir de biraz daha çok hani petrol şirketleri daha çok açılıyor. İşte lojistik firmaları.
Bir şirket kaç günde açılır Dubai'de?
Ya şimdi hani tekrardan söylüyorum, davadan, case'den case'e değişir. Çünkü adamın bir Interpol davası vardır. Onun kanıtlaması vesaire.
Şirket şirket, sadece şirket.
Temiz olduğu adam temizse
Yani evet.
Ha. Ha, şirkete de gerekiyor mu bunlar?
Tabii ki de zaten o pasaportun
Aa.
herkes
istenmesi Interpol davası yok mu diye bakılıyor. Bir müvekkilimizin böyle bir dedikodusu vardı sadece. Onun için bayağı kanıtlamak zorunda kaldık yani.
Vay be.
Evet.
Yani eğer temizse mesela birisi
Bu müvekkil.
Evet.
ne kadar sürer?
Ya şöyle 10 günde lisans çıkar. Vize değil kesinlikle. Hani 10 günde lisans olur. Lisans.
Sonra adam kendisi gelmek zorunda tabii.
Evet. Evet, kendisi gelmek zorunda.
Ödeyemezdi bir şeyler için.
10 gün yani 15 gün diyebiliriz. Yani o dediğim gibi faaliyet çok önemli.
Ben buradan C'de teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir şey yapıyoruz. Dediğimiz gibi %5 indiriminiz var. Böyle bir şey değerlendirmenizi isteriz.
Sadece bizden geldiklerini söylemeleri yeterli.
Hı hı.
Bir selam söyleyin bizden. Ek olarak da dediğimiz gibi siz istediniz, biz yaptık. Videoların devamı için abone olarak Takipte kal, destek olabilirsin, takipte kalabilirsin. Senin son sözlerini alabilir miyiz?
Son sözlerim. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. <laughs>
Senin de son sözlerinizi alalım.
Ben geldiğiniz için çok teşekkür ederim ofisimize. Umarım güzel ağırlayabilmişizdir.
Tabii ki.
Umarım her şey
Çikolatalar arkadaşlar.
Çikolatalar güzel.
Çikolataları görmediniz de böyle bir şey yok.
<laughs> İnşallah senin kendi ofisin ve
<laughs> yani bitirdiler.
Evet.
kendi çalışanların olduğu ileride öyle bir yere de gelmek nasip olur.
Ya inşallah. Ya burası zaten hani partner olarak çalışıyorum. Çok tatlı bir ekibimiz var. Herkesi buraya kahve içmeye de beklerim. Çok böyle downtown'dayız zaten, Dubai Mall'dayız.
Hı hı.
Direkt şeyde. Yani güzel açıkçası şu anlık. Umarım. Umarım büyük bir ekibim olduğunda bir gün
Tabii inşallah diyelim.
İnşallah.
artık 6. 7.
7. video.
videolarımızda şey
Tabii tabii tabii.
Tabii tabii. Tabii tabii.
bir Burj Khalifa falan. <laughs>
Olabilir, neden olmasın. O zaman arkadaşlar sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
Evet, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.